Bu videoyu izlediğinizde size çok anlamsız gelebilir ama hiç anlamsız değil. Karşı taraftaki annesi ve yavrusu, yavrusu ölmüş, annesi onu yaşıyormuş gibi davranıyor. Ben bebeğimi dört aylık kaybettim. Bazen içimde böyle o kadar birikmiştir ki onun acısı, konuşamadım. Biriyle konuşsam tamam geçecek, geçti, yenisi olur dediler ama hiçbir şey geçmiyor. Hiçbir şey de geçmedi. Eşim ortak, eşimle ortak noktam. Eşimle konuşabildim. Belki de eşim de strese korum diye de çoğu zamanlar sustum. Şimdi ben bu videoyu şimdi keşfette gezerken gördüm ve ağlaya ağlaya izledim. Aynı duyguyu paylaşmak çok zor bir şey. Ben de bebeğimi kaybettim. dört aylıktı. Anne karnında kaybettim. Hastanede düşen bebeğe otopsi yaptılar. Bir hafta o beklendi. Bir hafta sonrasında bebeği vermek istediklerinde ben şey diyordum ya, getirsinler buzdolabına koyayım, saklayayım, ben öldüğümde benimle gömerler. Hep böyle düşünüyordum. Ama birine söylediğimde ya bu kız herhalde birazcık kafayı yedi. Ya da işte böyle oldu, şöyle oldu. Bunu psikiyatriye götürelim diye düşünüyorlar ama öyle değil. Gerçekten parçanızı alıp da hiçbir yere bırakamıyorsunuz. Sonrasında dedim ki benim bir sürü çiçeğim var. Saksıya ekeyim, o saksının içerisinde de olsun, dursun. Ben öldüğümde benimle beraber gömerler. Hep böyle karmaşık duygular içerisinde yaşadım. Ama tabii ki sonradan mezara gömüldü. Bir yıl falan mezarına gidemedim. Ne bir yılı, üç yıl mezarına gidemedim. Eşim bile bazen bana diyordu ki gidelim. Ben diyordum gidemiyorum aşkım, gidemiyorum. Beni zorlama, gidemiyorum. Şimdi ben bu videoyu izlediğimde hüngür hüngür ağlayasım geldi. Evet, gidemiyordum. Sonrasında üç yılın sonunda eniştem öldü. Kanser oldu, öldü ve bebeğimi çok yakın bir yere gömdük. Ben ilk defa bebeğimin mezarına bu sene gittim. üç yıl geçti ve ben ilk defa bu sene gittim. Çünkü gidemiyordum. Bu videoyu da keşfette gördüğümde böyle içim paramparça oldu ve kendimi gördüm. Annelik duygusu her yerde aynıdır. Ama sizi anlayan insanlar ha vardır ha yoktur.